Göz kamaştıran bir fuar var İstanbul'da, Mücevher Fuarı. Sadece takılar değil revaçta olan birbirinden farklı ve değerli tasarımlar da var.
Ürünler çok güzel. Yarım saatten beri vitrini seyrediyorum. Cıvıl cıvıl.
Birbirinden şık takılar, milyonluk yüzükler, en yenilikçi tasarımlar C N R Expo'daki mücevher fuarında. Peki bu fuarda daha neler var? Gelin hep birlikte gezelim. Bu başımdaki miğfer bu fuarın en gözde parçalarından, gerçekten çok ağır, üç kilo, fiyatı ise tam üç buçuk milyon lira.
otuz dört gün geceli gündüzlü yapılmıştır. Gözde bir koleksiyon ürünümüzdür.
Fuarın en çok tercih edilen timsah seti var. Bakınız gerçekten çok güzel. Bunun fiyatı nedir?
Valla yaklaşık kırk bin T L civarındadır. Aşağı yukarı doksan gram civarındadır.
Çok şık bir avize var burada. Kaç kilo?
E, bu avizemizin e, kilosu yirmi kilogram ve yirmi milyon T L değerinde.
Bu fuarda bebekler düşünülmüş. Bakınız elimde altın biberon var. Bunun fiyatı nedir?
Yaklaşık yüz elli bin T L. Her keseye uygun ürettik. Burada iki bin T L'lik biberonlarımız var.
Burada altın bir emzik de var. Fiyatı tam bin iki yüz lira.
on altı kat zümrütü var, on iki kat pırlantası var. Fiyatı bir milyon lira.
Pink safir çok ender bulunan bir safirdir. Aşağı yukarı set olarak elli beş bin dolar civarıdır bu set.
Fuara geldiğinizde sizi bir yarışma da bekliyor. Bakınız bu kutunun içerisinde on iki buçuk kiloluk bir külçe altın var. Çok da ağırmış. Eğer bu iki dakika içerisinde bu altını buradan çıkarırsanız sizleri bir hediye bekliyor.
yirmi gram altın sizi bekliyor. Yaklaşık yirmi bin T L değerinde.
Bayağı ağır. Ben pes edeyim, bunu çıkaramayacağım.
Peki mücevher fuarı ne zamana kadar açık?
E, Pazar akşamına kadar buradaki tüm ziyaretçilerimizi bekliyoruz.